Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Köy hayatımız bugün başlıyor. İş makinamız gelmiş. Tel örgülerin direklerini dikmek için, kayalarımızı temizlemek için, yolumuzu yapmak için çalışmalar yapacağız orada. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Umarım güzel geçer. İyi seyirler diliyorum. Merhaba. Arabaya vurmaya başladılar.
Burada keselim videoyu.
Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Köyümüze yetiştik sonunda. Evimize gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, burası da bizim evimiz, köy evimiz, köy bahçemiz. Neler yapacağız, neler, neler olacak, neler bitecek, her şey tek tek anlatacağım. Şu anda yolumuzu yapıyoruz. Genişlettik yolumuzu biraz. Daha önceden biraz daha dardı yolumuz. Hem alanımızı genişlettik hem yolumuzu. İş makinamız çalışıyor. 2 aydır beklediğimiz iş makinamız sonunda geldi. Biz de milli sporumuz iş makinesi izleme işini gerçekleştiriyoruz. Beklenen gün geldi. Köyde çalışmalara başladık. İş makinamız geldi. Tel örgülerimiz geldi. Direklerimiz geldi. Çalışıyor. Şimdi bu kayaları buradan temizliyor. Şöyle göstereyim size. Şunları temizleyecek buradan ki tel örgümüzü çekebilelim. Ağaçlarımızı dikebilelim. Biraz uzun süre bekledik. İnşallah güzel olur. Geç olsun güç olmasın dedik. Umarım güzel bir bahçe çıkar. Şimdi size diğer taraftaki bölümleri göstereyim. Bu arada iş makinesinin maliyetine gelecek olursak İş makinesinin maliyeti saatlik 200 liraya çalışıyor. Daha önce bunları yerden çıkarmak için 4 saat çalıştı. Ortalama 800 lira gibi bir ücret tuttu. Tabii şu anda da sanırım tam gün çalışacak. Belki daha fazla da çalışacak. Yani ortalama birkaç bin lira bir kaya temizleme işine gidiyor toplam. Böyle bilgi vermeye devam edeceğim size. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bunların hepsi belki 20 kamyon kadar kaya çıktı. Nereden çıktı bunlar diyeceksiniz şimdi. Buradan yerin altından çıkardık hepsini. Yerin altında gömülü, sadece uçları görünüyordu. Bunları daha sonra burada ağaç ekerken işte sebze ya da başka bir şeyler ekerken bize sıkıntı olmasın diye temizledik bunları. Komple toprak çıktı ortaya. Tel örgülerimizi aldık. Şurada hemen az ileride görünüyor. Başladık çalışmaya sonunda. Bahçemiz kuruluyor. Biraz heyecanlıyım. Mutluyum da bir o kadar. Şöyle direklerimiz beton direkler. Beton direklerde biraz kaliteli olsun dedik. Kambet betondan. Yani bunlar hiçbir şekilde kırılması hemen hemen imkansız. Çok kaliteli. Yani tanesi 24 liraya dahi varken işte biz 35 liraya aldık bunların tanesini. Toplam 68 tane aldım. Şu tarafta da tel örgülerimiz var. 10 tane, yani 10 top tel örgü aldım. Toplam 200 metre ediyor tel örgümüz. Belki daha fazla gider. Daha sonra fazla giderse belki ekleme de yaparız. Şurada gergi tellerimiz var. Şu az tellerin, örgülerin içinde de dikenli teller var. Burası da benim dedemin evi bu arada. Burası da aslında benim dedemin eviydi. Çok daha eskiden tabii, sonradan yapıldı benim aldığım yer. Amcamdan aldım geri. Şöyle yolu göstereyim size. Yolumuzu yaptık bu sabah. Yolumuz bitti. Diğer çalışmalara başladık. Şimdi bu kaya temizleme işi bitince direkleri dikme işlemine geçeceğiz. Direkler için de elle ya da başka bir şeyle çukurları kazmayacağız. Çukurlarımızı şu iş makinesinin kırıcısıyla delikler açıp öyle direkleri dikeceğiz. Hem daha sağlam oluyor, hem oynamıyor, hem de çok fazla malzeme gitmemiş oluyor. Beton daha az gidiyor. Böyle. Kırma işlemlerine başladık.
Kırıcı geldi, iş makinesi. Direkleri dikmek için delikleri deliyoruz. İnşallah kısa sürede biter. Başlarız işimize. Şöyle bir kamerayı alayım ben. Bu arada milli sporumuz izlemeden duramıyoruz. Bu arada bu işler biraz fazla maliyetli oluyor. Yapacak olan arkadaşlar yorum yazarlarsa tek tek yanıt verebilirim. En ince detayına kadar anlatacağım zaten. Arkadaşlar evet, yaklaşık 2 saatten fazla oldu. İş makinemiz halen çalışıyor. Bu tel örgü için dikeceğimiz direkleri yerlerini kazıyor. Bir saniye işaretine bakayım. Şurası. Tam şurası. Önce ipimizi çektik, sonra işaretledik hepsini. Tek tek yerlerini. Umarım güzel olur. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Şimdi bir de su borusu patladı arkadaşlar. Bakalım onu ne yapacağız. İnşallah yapabiliriz. Bir iş daha çıktı. Arkadaşlar bir iş yaparken bir yerlerde bozuldu. Ana şebeke hattını patlattık. Halen su gidiyor. Gidip ana şebeke hattını kapattık. Bekliyoruz bakalım bir su biraz eksilsin. Ondan sonra bakacağız. Bu boruyu tamir etmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle direkleri dikmek haftaya kalacak. Şimdi bununla uğraşacağız. Bir saate yakındır. Belki de bir saate de aştı. Su halen durmadı. Boruların içindeki suyun boşalmasını bekliyoruz. Köyün yukarı tarafında büyük bir depo var. Oradan su geliyor. En son çare gidip kuyuyu kapattık. Bakalım duracak mı? Bu işin tuzu biberi diyelim. Zor tarafları da var işte böyle. Yani sürekli bir engeller, bir şeyler. İşte en son iş makinesi bulduk.
Geldik, başladık. Bugün direkleri dikecektik. İşte bu su patladı. Bunu bekledik. İşçiler gelmedi. Gelemediler daha doğrusu. Haftaya direkleri de bitirmiş oluruz. Telleri çekmiş oluruz büyük ihtimalle. Böyle bu hafta böyle geçti. Umarım önümüzdeki hafta daha verimli geçer. Tabii yine en azından başladık. Yani durmadık en azından. Kaldığımız yerde değiliz. Yani başladığımız yerde değiliz. Evet, suyumuz bir azalıyor, bir hızlanıyor, bir azalıyor, bir hızlanıyor. Artık bizim de kafamız karıştı. Ne yapacağım, ne edeceğim. Şimdi bekliyorum ki işte dursun. Gidip ilçeden bir parça falan alayım. Gelip takayım. Bu da işin zor tarafıydı. Şimdi önümüzdeki günlerde haftaya çekim yapacağım büyük ihtimalle. Evinde neleri var neleri yok. Bu ahırı diyelim evin. Arka tarafta da yine böyle bir bölümü var. Arka tarafı yıkacağım. İleriye dönük burası lazım olabilir diye yıkmayacağım burayı. Yine ahır olarak kullanabilirim. Şurada tandırımız var. Tandırın hemen sol tarafı güneş enerjisinin olduğu yerin altı mutfak. Mutfağımız iyi, güzel. Öbür tarafta bir büyük odamız var. İçeride yine bir salonumuz. Arka tarafta yine bir yatak odamız var. Güzel. Evin büyüklüğü gayet iyi. Önünde oturma alanları falan güzel. Verandası falan iyi yani. Onlar da işte çatı falan düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bunlar da köyün inekleri. Bahçemizi ziyarete gelmişler. Otlanıyorlar buralarda. İşte tel çevirdiğimiz zaman herhangi bir hayvan falan giremeyecek ağaçlar için yani ağaçlar ektikten sonra ağaçlar ekmesek hani belki gerek duymazdık tel çekmeye. Ağaç ekeceğiz, peyzaj düzenlemesi yapacağız. Bunlar için gerekli. Yani zarar görmemesi için. Bu arada suyu kendim halledebileceğimi düşünmüyorum. İlçeden bir sucu aradık. Onu çağırdık. O gelip halledecek. Artık neyse ücret mukabilinde. Öyle. Biraz uğraştım ben suyla. Baktım biraz zor olacak. Ben de çok yorulacağım. Dedim ki vereyim parayı. Yapsınlar. Ama her zaman parayla olmuyor tabii. Şu anda düzenimi tam oturtamadım diye. Malzemem yok burada diye yapamadım. Yoksa kendim yapardım. Öyle her şeye de parasını vereyim yaptırayım olmuyor. Böyle işte.
Arkadaşlar suyu sonunda yaptık. İlçeye gittik. Sucuyu aradık. Sucu gelmedi. 3 tane sucuyu o da aradı. Kimse gelmedi. Amcaoğluyla beraber <laughs> gittik. Maşon aldık. Boru falan aldık. Bir şeyler aldık. Geldik kendimiz yaptık bakın. Güzel oldu. Biraz uğraştırdı bizi. Amcam oğlu çok yoruldu ama değdi yani. Oldu çok şükür kurtulduk. Artık haftaya da amcaoğluyla beraber direkleri, ondan sonra telleri çekmeye başlayacağız. Görüşürüz. İyi akşamlar. Ama oraya el salla.